Bugün sizlere gebelik ve tiroid bezinin çalışması ve tiroid bezinin tetkiklerine yola çıkılarak gebelikte bir tiroid probleminiz var söyleminin yanlışlığını değerlendirmek için e, bilgi vermek istiyorum. Gebeliğin üçüncü ayında bazı tetkikler yapılırken e, tiroid hormonlarına da bakılır. Ve orada T S H değeri e, üç buçuk, dört, beş, altı değerlerinde bulununca telaşla e, tiroid beziniz çalışmasında sorun var, buyurun size bir tiroid ilacı verelim denilir. Sonra yirminci haftalara gelince tekrar bakılır ve bu değerler normal değerlerde bulunur. Evet, tedavisi oldu, artık almanıza gerek yok denilir. Esasında bu ilacı kullanmasanız da bu tiroid T S H değeri zaten normale inecektir. Bu gebelikte normal fizyolojinin getirdiği bir dalgalanma ve değişimdir. Çünkü gebeliğin on on dördüncü haftalar arasında gebelik hormonlarını bir bölümü tiroid hormonlarını taklit eder ve onun çalışmasını düzenler. Tiroid tetkiklerine bakılınca da bu değerler gebe olmaya nazaran daha farklı değerlerde çıkar ve yanlışlıkla da bir tiroid problemi var sanısına varılır. Bu çok doğru bir yaklaşım değildir. Bir tiroid problemi olup olmadığını anlamanın daha ileri tetkiklerle aydınlatmasında fayda vardır. Bu sıkça düşülen bir uygulama hatasını dikkate getirmek istedim. Sorunsuz gebelik dilerim. İyi günler dileğimle.